Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah herkesi. Çok şükür, beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yine böyle rengarenk çok güzel, yani çok renk var. İstediğiniz renkleri tabii ki size kalmış. Rengarenk bir iğne oyası modeli yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz ilk paylaşımlarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bundan sonrakiler tabii ki. Ve videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Varsa önerilerinizi, yapmamı istediğiniz modeller varsa onları da bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ve bir ön hazırlık yaptım. Şöyle ben şöyle bugün böyle altı renk kullanacağım. Tabii ki yazmanızda hangi renkler varsa onları kullanırsınız. Sade yazmalar yapınca, sade renk olunca, rengarenk olursa daha güzel oluyor, daha tatlı oluyor arkadaşlar. Şöyle ön bir hazırlığımı yaptım. Bunu size göstermek istiyorum. Şöyle arada 10 tane zürafa çektim arkadaşlar. Bunu tek şey için, yani şöyle tek sırayla yapılacak. Ve şu parmaklarım içinde affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Yani sonbahar temizliği ve deterjanlardan dolayı bu hale geldi parmaklarım. Bekledim ama geçmedi. Şimdi 3 tane daha yapıyorum. 10 tane yapmıştım. 13 tane arada zürafa yapıyoruz. Şöyle 3 tane zürafamı yaptım. Son yaptığım zürafamın içine geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil içine geri dönüyorum. Bir tane atlıyorum ve şöyle üçüncüye böyle gelip bir tane yuva yapıyorum. Tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Yani şöyle altı biraz tek kanat, ip tek kanatlı olursa güzel durmaz, yalpalanır yazma oyamız. Onun için ve tekrar böyle içine geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine çıkıp tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar, yuvamın içine. Sinek kanadı yapacağız. Bu şekil tekrar yukarı çıkıyorum. Şöyle 3 tane düğüm olacak tepesinde. Üçlü sinek kanadı 1 2 3 tane ve aşağı iniyorum. Ve hemen yanında yine aynı yuvanın içinde şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Gülümüzün altını kurmak için. Ve yanına tekrar bir tane pırpır yapıyorum. İki tane şöyle bakın yuvamız oldu. Tekli sinek kanadı yapmış oldum. Ve yine yuvanın içine yine bir pırpır yapıyorum. Aynı şekilde şurada yine bir sinek kanadı yapacağım. Üçlü sinek kanadı. Videomun sonunda arkadaşlar fiyat bilgisini de vereceğim inşallah. Şöyle 3 tane olduktan sonra arkadaşlar 3 düğümümüz, şunu bakın son yaptığım zürafanın ayağına atıyorum. Şöyle ve buradan böyle devam ediyorum.
Bu şekil aşağı inip yine 13 tane zürafa yapıyorum. 10 tane arada kalıyor. 3 tane de zaten gülümüzün altı oluyor arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde devam ediyorum. Yani bu şekil yeşillerimi bitireyim, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, yeşillerimi yaptım, bitirdim. Şimdi sıra modelimize geldi. Şöyle şu ortadaki sinek kanadımızın tepesine ipimi sabitliyorum. İpimiz uzun kalabilir, hiçbir sıkıntı yok onda. Çünkü zaten onu alta yürüteceğiz. Bu şekil ve tekrar geriye dönüyorum. Bu yuvamın içine şöyle pırpırlar yapıyorum. Orta boy arkadaşlar, çok küçük de değil, çok büyük de yapmayalım. Aynı yuvanın içine arkadaşlar 10 tane pırpır yapıyoruz. Ben 10 tanemi tamamlayayım, fazla videomu uzatmayayım, geleyim. Evet arkadaşlar, 10 tane pırpırımı yaptım. Şimdi tepesine çıkıyorum ve tek tek tepelerine batıp şöyle normal bir zürafa yapıyorum arada. Bakın şöyle. Çok zürafamız minik olmasın, çok da büyük olmasın. Orta boy bir zürafa bizim işimizi görür.
Pırpırlarımızın sonuna geldim. Ve şimdi bu ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Şöyle şu son yaptığımız zürafanın içine ipimi sabitliyorum. Beyaz ipimi ve tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekil. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Zürafaya bir tane zürafa yapıyorum minik. Ve yine yandakine geçiyorum. Tek tek içine şöyle pırpırlar yapacağız. Bunun içine tek tek bu şekil pırpırlarımı yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın beyazım bitti. Kopardım ipimi. Şimdi turkuazımla devam ediyorum tekrar. Şöyle dibine battım beyazın ve şu yaptığımız beyazın içine şöyle bir tane zürafa, beyaz zürafamız vardı. Şimdi onu şöyle içine batıyoruz ve şöyle pırpırımızın üstünden şöyle geçiş sağlıyoruz. Tekrar yandaki beyaz zürafanın içine batıyoruz. İğnemizi batırıp çok tatlı, çok şirin bir model.
Ve son yaptığımız şöyle şu yeşilin içine batıyoruz turkuazımızın. Orada beyaz zürafamız olmadığı için şu kestiğimiz beyaz ipi de şöyle içinde kaybediyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, gülümüzün son hali bu. Ben şimdi diğer renklerimi de yapayım. Onları da göstereyim size ya son hallerini. Evet arkadaşlar, bakın şöyle rengarenk yaptım. Çok güzel çiçekler. Şöyle göstereyim. Düz renk yazmalara da böyle renk renk yapabilirsiniz. Ben beyaza yaptığım için böyle, yani renkli, tek renk olmasa renkli çiçekli yazmalara yaparsanız içindeki renklerden kullanırsınız, güllerinden. Ben böyle kullandım ve çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun sadece el emeğinin fiyatını söyleyeyim. Malzeme değil. Benim fiyatlarım sadece el emeğini söylüyorum. Bunu 60-65 TL'ye yapılabilir bir model. Çok güzel, çok şık, çok gösterişli ve yapımı da çok da zor değil. Kolay bir model. Bunu da 60-65 TL yapabiliriz arkadaşlar. Bugünlük beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.